Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kırmızı kristal nasıl kazanılır, nasıl kasılır, nasıl biriktirilir, hangi etkinliklerden kazanılır bundan bahsetmek istiyorum. Kanalda güncel olarak AG kasma taktikleri, kırmızı kristal kasma taktikleri, Royal Pass görev kasma taktikleri paylaşıyordum. İzleyicilerim liste üzerine gümüş parça kasma taktikleri videosunu da serileştirmeye karar verdim. Artık güncel olarak AG kasma, kırmızı kristal kasma, Royal Pass görev kartı kasma ve gümüş parçacık kasma taktikleri paylaşacağım. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İzleyicilerim liste üzerine video çekmeye özen gösteriyorum. Çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Şimdi etkinlik kısmına geçiş yapalım. Savaşçının sınavı diye bir etkinlik var. Bu etkinlik bugün eklendi 12. ayın 16'sında. Ben sabah 7'de videosunu paylaştım. Hatta videoda bir tane kod gösterdim. Kodu kendim buldum deneyerek. Sonrasında öğlen 12.30 gibi resmi sosyal medya hesabında bir kod daha paylaşıldı. Toplamda bir videoda iki kod oldu. O videoyu da kartlar kısmına ekleyeceğim. Burada etkinlikte kod yeri var. Kod girerek buradan kırmızı kristal kazanmak mümkün. Şimdi siz sevgili izleyicilerime kırmızı kristal kazandığımız kodu göstereceğim. Büyük harflerle boşluksuz savaşçı yazacaksınız. Bu kod resmi sosyal medya hesabında yayınlandı. Bir adet kırmızı kristal kazanmak mümkün bu kodla. Kodu her hesap bir defa kullanabiliyor. Ayrıyetten etkinlikte ilerleme sağlayarak buradan da bir kırmızı kristal kazanabilirsiniz. Etkinlikte nasıl ilerleme sağlanır? Videosunu paylaştım. Dediğim gibi kartlar kısmına ekleyeceğim. Ayrıyetten bir kod daha var o videoda. O kodu da kullanarak daha da ilerleme sağlayabilirsiniz. İlk savaşçı etkinliğinden de kırmızı kristal kazanmak mümkün. 120 dakika hayatta kaldığınızda buradan bir kırmızı kristal kazanıyorsunuz. İlk savaşçı giriş yap etkinliğinden de toplam 7 gün giriş yaparak 2 kırmızı kristal kazanabilirsiniz. 5. gün giriş yaptığınızda bir adet kırmızı kristal kazanıyorsunuz. Hasar kısmından da 900 hasar vererek 1200 hasar vererek toplamda 3 adet kırmızı kristal kazanabilirsiniz. Yükselen Yıldızlar giriş etkinliğinden de toplam 4 gün giriş yaparak bir adet kırmızı kristal daha kazanabilirsiniz. Bakın bir Treasure etkinliği bulunuyor. Bu Treasure etkinliğinden de 10 kırmızı kristal kazanmak mümkün. Bu arada her açılım 9 UC değil. Her açılımda UC miktarı artıyor. Bu videonun tanıtım videosu var. Onu da kartlar kısmına ekleyeceğim. Bir 9 UC'lik bir açılım yapalım. 9 UC'lik açılımda genelde bunların çıkma ihtimali daha yüksek. Merak ettim bakalım ne çıkacak. Kristalde dursaydı daha iyiydi. Treasure etkinliğinin ismi Veliaht'ın Hazinesi bu arada. Oyuna gelen her türlü etkinliği, yeniliği paylaşıyorum. Haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Bölgeden bölgeye, sunucudan sunucuya etkinlikler ve özellikler değişiklik göstermektedir. Türkiye bölgesinde kristalin rengi kırmızı. Şimdi ödüller al kısmına geliyoruz. Bakın burada kırmızı kristal dükkanı bizleri karşılıyor. Bölgeden bölgeye kristalin rengi değişiklik gösterebilir. Bu arada dükkan ve ödüller de değişiklik gösterebilir tabii ki. Bir kırmızı kristal 30 UC. Biz hangi etkinliklerden şu an güncel olarak bedava alabiliriz? Siz sevgili izleyicilerime bunu gösterdim.
Bazen oyuna bu tarz spinler geliyor. Bu tarz spinlerden de bolca kırmızı kristal kazanabilirsiniz. Açtığınız spin sayısına göre bu sol kısımda ilerleme sağlayıp ayrıyetten daha kırmızı kristal de kazanabiliyorsunuz. Bazen oyuna böyle kutular geliyor. Bu kutulardan da kırmızı kristal kazanmak mümkün. Kutunun içeriği bu şekilde. Bazen öğe satın alımı diye etkinlikler geliyor. Aldığımız UC ya da harcadığımız UC miktarına göre ilerleme sağlayıp ödüller kazanabiliyoruz. Ödüller genelde kırmızı kristal, sandık kuponu oluyor. Bu tarz etkinlikler de geliyor. Bu etkinlik Cumhuriyet Bayramı'na özel gelmişti. Cumhuriyet Bayramı'na özel şu kısımdan günlük görevler yaparak ilerleme sağlıyorduk. Şuradan da UC ile alımlar yaparak ilerleme sağlıyorduk. Ve bedava biletler kazanıyorduk. Bedava biletlerle buradan sandık açıyorduk. Sandığın içerisi bu şekilde toplu açılım yaptığımızda kırmızı kristal kazanabiliyorduk. İki farklı Growing Pack etkinliği geliyor. Biri indirim kartı ve silah deseni olan, bir diğeri ise kırmızı kristal olup set bulunan. İki farklı Growing Pack'i bekleyerek de kırmızı kristal kazanabilirsiniz. Bölgeden bölgeye etkinlikler ve paketler değişiklik gösteriyor. Bazı bölgelerde kırmızı kristalin miktarı azalmış bir şekilde bulunuyor. Ama son Growing Pack etkinliğinde kırmızı kristalin Türkiye bölgesinde de azaldığını fark ediyoruz. 24 kristal gelmişti son etkinlikte. Bazen oyuna hafta sonu etkinliği geliyor. Hafta sonunda takım arkadaşlarınızla maç tamamlarsanız ilerleme sağlayarak da kırmızı kristal kazanabiliyorsunuz. Örneğin işte takım arkadaşlarınla bir maç, iki maç, üç maç tamamla gibi etkinlik geliyor. Siz arkadaşlarınızla maç tamamlayarak ilerleme sağlayıp kırmızı kristalle kazanabiliyorsunuz. Genelde cuma günü geliyor, pazartesi günü gidiyor. Son birkaç haftadır o etkinlikte gelmiyor. Arşivime baktığımda da resmini bulamadım. Ama oyunu oynayanlar benim ne demek istediğimi anlamışlardır. Şu an için güncel olarak kırmızı kristal kazanabileceğimiz etkinlikleri siz sevgili izleyicilerime gösterdim. Ayrıyetten geçmiş zamanda kırmızı kristal etkinlikleri nasıldı bunu da gösterdim. Zaten oyuna gelen her türlü yeniliği, etkinliği ben paylaşıyorum. Haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız.